Evet dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Barcelona Manchester United Şampiyonlar Ligi maçı. Ronaldo'lu Manchester, Barcelona'lı Messi. Bakalım hangisi kazanan taraf olacak? Şimdi Tevez aldı topu. Tevez, Carlos Tevez döndü etrafında Scholes vurur mu? Vurdu. Xavi. Xavi'den döndü. Bu arada sevgili futbol severler, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. İzliyorsunuz sevgili futbol severler, kanala abone olmuyorsunuz, üzülüyoruz. Şimdi Messi, Messi, Messi gidiyor. Messi, bu adam neyin nesi? Messi son anda Van der Sar. Carrick, Ronaldo. Ronaldo, Rooney, faul diyor hakem. Çaldı faulü Hollandalı. Şimdi Scholes. Scholes'tan Park, Jusin Park. Daniel Alves'e attı topu. Şimdi Evra, yirmi üç kardeşi var. Evra'dan hatalı pas. Xavi. Carrick. Gördü Tevez'i. Tevez. Vurur. Vurdu. Valles. Şimdi gol, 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 gol. Ronaldo. Messi'ye dur dedi. Ben buradayım dedi. Cristiano Ronaldo attı golü. İşte Barcelona'lı futbolcuların üzüntüsü. Gol böyle geldi. Tevez vurdu. Valles çıkardı. Ronaldo attı golü. Portekizli. Şampiyonlar Ligi'nde durum bir sıfır. Xavi. Eturu'dan Puyol. Iniesta. Henry. Messi. Şut. Van der Sar. Van der Sar. Ferdinand. Brown. Ronaldo. Alamadı. Carrick. Jusin Park. Carlos Tevez git dedi Ronaldo'ya. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Tevez. Tevez harika. Nereye? Taç. Ronaldo. Henry. Taça çıkıyor top. Güzel bir karşılaşma izliyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Manchester United bir sıfır önde Barcelona'ya karşı. Henry. Henry gidiyor. Fransız gidiyor. Henry. Son anda Ferdinand. Abidal. Yerden nereye? Messi. Messi. Messi Van der Sar. Messi kaleyi yokluyor yokluyor ama gol yok. Brown.
Brown attı pası. Nereye attı? Henry. Yaya Toure. Xavi. Geçmedi. Scholes. Iniesta. Thierry Henry. Abidal. Xavi. Barcelona baskısını arttırdı. Dani Alves. Alves son anda Vidic araya girdi. Scholes bir kontra atak şansı. Rooney. Rooney aldı topu. Rooney attı pası. Tevez bir pas nereye? Scholes dışarı attı. Bomboş pozisyon dışarıya. Scholes. Victor Valdes kullandığı kale vuruşunu. Tevez aldı topu. Lucien Park geçmedi. Henry. Iniesta. Cristiano Ronaldo. Rooney. Tevez. Arjantinli gidiyor. Mükemmel oynuyor şu ana kadar Tevez. Orta. Kaleye doğru dışarıya mı? Taça çıktı. Taç. Xavi. İşte Dani Alves görüntüde. Parçalı formayla. Justin Park. Orta. Eto'o. Messi. Messi'den harika bir pas. Eto'o. Samuel Eto'o. Eto'o Van der Sar yine çıkardı. Van der Sar. Harika. Şimdi Rooney. Harika bir maç izliyoruz gerçekten. O yüzden bu videoyu beğenin, kanala abone olun sevgili futbol severler. Şimdi Carrick. Tevez. Scholes. Nereye? Eto'o. Messi. Lionel Messi attı pası Henry'e. Henry yine mi Van der Sar direkt dışarıya. Reklam panolarına attı topu. Barcelona çok net bir pozisyonu kaçırdı ama kornerdeydi Hollandalı hakem. Orta son anda savunma. Manchester United'da şimdi Rooney. Rooney. Wayne Rooney. Rooney. Nereye Abidal? Şimdi geçmedi Henry. Henry gidemedi. Ferdinand. Ronaldo'yu aslında kaçırmaya çalışsalar kanatlardan daha etkili olacaklar ama bunu pek çok kez denemediler şu ana kadar. Abidal, Eto'o, Xavi, Dani Alves tiki taka yapıyor. Barcelona, Messi yerden bir şut dışarıya. Dışarıya, dışarıya. Barcelona kaleyi yokluyor, yokluyor ama gol yok. Ferdinand, Brown, İstedikleri kadar oynasınlar. İsterlerse topu eve götürsünler. Önemli olan gol atmak diyor Sir Alex Ferguson. Şimdi Vidic. Eto'o. Eto'o yerden bir şut yine Van der Sar. Hollandalı kaleci yemiyor. Yemiyor. Adeta kaleye duvar ördü Hollandalı. Alex Ferguson çıldırıyor kenarda. Saksı çiğnerken şimdi Carrick. Bizim Park geçmedi. Dani Alves. Kim o? Abidal. Barcelona tek kaleye döndü artık. Messi. Dani Alves oradan sert vurmadı. Xavi. Messi. Barcelona neler yapıyor? Yine Van der Sar. Van der Sar inanılmaz. Şimdi Carrick, Ronaldo. Ronaldo maç başından beri golden sonra topla kolay kolay buluşamadı. Bu arada Hollandalı hakem Abidal'a sarı kart gösteriyor. Abidal çok sert tepki verdi hakeme. Şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan harika bir pas. Buron, Buron, orta, nereye? Kafa gelmedi Milito. Milito, touch. Scholes. Orta. Xavi kesti orayı. Dani Alves. Alves. Messi. Puyol. Abidal. Abidal. Taça çıkıyor kendisi. Ron harika vücut çalımı ama Iniesta, Puyol. Abidal. Thierry Henry. Henry. Henry harika. Yine Van der Sar inanılmaz penaltı. İnanılmaz. İnanılmaz. Orada hareket yapılmamalıydı. Van der Sar'ın çabaları resmen boşa gidecek gibi. Olacak şey değil. İşte pozisyon. Yani bu kadar acemice yapılmaz. Messi topun başında. Messi. Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi? Lionel Messi. bir bir. Karşılıklı goller var. Nou Camp'ta. Barcelona bir. Manchester United bir. Ronaldo da attı. Messi de attı. Harika bir karşılaşma. Ronaldo takım arkadaşını azarladı az önceki hareketten dolayı. Gerek yok dedi orada. Van der Sar'ın emeklerine yazık oldu adeta. Ronaldo.
Carrick. Carrick. Henry. Thierry Henry maç döner mi? Yaya Toure. Son anda Evra. Kardeşlerim için de doğru topa müdahale etti. Dani Alves. Messi, Eto'o. Eto'o Van der Sar. Günün kahramanı Van der Sar. Xavi kullanacak köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahası ana baba günü ama kimse dokunamadı. Evra. Evra'dan hatalı pas. Çıkamadı orada. Dışarıya Messi. Messi nefes nefese kaldı orada. Yoruldu genç adam. Van der Sar'dan Vidic. Evra. Harika bir pas. Wayne Rooney. Rooney. Ronaldo'yu düşündü orada ama Ronaldo orada değil. Iniesta top kaybı. Scholes. Harika bir pastı, geçmedi. O defanstan zor geçer o toplar. Iniesta. Thierry Henry. Henry. Orta, kaleci Van der Sar. Bugün gerçekten Manchester United bu maçta berabere de kalsa, galibiyette alsa Van der Sar'a borçlu. Yine Van der Sar. Bu kaleci duvar ördü. Duvar. Xavi. Van der Sar kale çizgisinde tuttu. Hakem baktılar. Ama var yok diyor hakem. Var yok. Var daha çıkmadı diyor. Şimdi Ronaldo. Tevez. Carlos Tevez baktı. Nereye? Dışarıya. Korner. İşte dünya yıldızı Ronaldo. Orta. Tekrar bir korner. Ronaldo. Chelsea pazar yeri gibi. Scholes. Justin Park kafa gelmedi. Eto'o kontratak şansı Barcelona için. Dışarıya taç. Scholes. Scholes nereye? İleri oynasa. Messi. Van der Sar son anda. Yine Van der Sar. Maçın kilit adamı. Bir kafa. İnanılmaz ve gol. Gol, gol, gol. Eto'o. Maç döndü. Van der Sar artık ben ne yapayım diyor. Nou Camp'ta Barcelona iki, Manchester United bir. Olacak şey değil. Van der Sar ben ne yapayım dedi. Bu karambolde çıkartamadı topu. İlk müdahaleyi yaptı. İkinci gol oldu.
Yazık oldu Manchester United'a, yazık oldu. Van der Sar'a yazık oldu. Tek başına oynuyor. Ronaldo. Brown. Yani Brown nereye atıyor anlamak mümkün değil. Valdes. Ronaldo. Evet, yoruldu artık. Manchester United Barcelona tiki takasına kimse dayanamıyor. Takım gerçekten harika. Şimdi Rooney. Rooney'den Justin Park. Justin Park vuruyor. Valdes çıkartıyor. Bu sefer de Valdes. Harika vücut çalımı. Harika çalım. Olmadı. Henry. Gidiyor Fransız oyuncu. Henry son anda müdahale. Ama nereye? Abidal. Orta, kafa, gol, gol, gol. Eto. Eto, Eto, Eto. Van der Sar'ın kalesini çökertiyor Eto. Barcelona üç, Manchester United bir. Artık topla beraber kalenin içine girdi Van der Sar. Yapabilecek hiçbir şey yok. İşte gol. Van der Sar ona yakın kurtardı. Yapabileceği hiçbir şey yok. Josip Park orada o golü kaçırdı. Ronaldo. Ronaldo. Şut, gol, üç iki. Bitmedi dedi Rooney. üç iki, harika bir maç. Wayne Rooney. İnanılmaz bir maç izliyoruz gerçekten. Harika bir karşılaşma izliyoruz. Sevgili futbol severler. İnanılmaz tuhaf bir gol. İşte Ronaldo böyle çekti. Wayne Rooney vurdu. Puyol'a çarptı, gol oldu. Tuhaf bir gol. üç iki. Dakika doksan iki, dakika uzatma dedi hakem. Faul diyor hakem. Belki son hata olacaktı Manchester United'ın. Abidal, Puyol, Milito, Yaya Toure, Abidal, orta savunma, son atak, son şans. Orta geldi. Hleb. Ve doksan dakika bitiyor sevgili futbol severler, sevgili dostlarım. Barcelona üç iki kazanıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolar için kanala abone olun. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.